Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının geometri soru bankasının çözümlerine devam ediyoruz. Üçgende eşlik ve benzerlik test 6 diyoruz. Hemen dalıyoruz soruya. 1. ABC üçgeni 4 santim sağ ötelendiğinde A üssü B üssü C üssü üçgeni elde ediliyor. Buna göre KA üssü yani şu uzunluk. Şimdi aynı uzunluklar değişmez. Sadece açı gider. Mesela şöyle düşün. Sadece gitti. Bu çubuğun parçası, bu parça gibi düşün. 4 santim sağa gittiğinde yönü değişmez. Yöndeş açılardan bura alfa olur yine. Böyle düşün, yazalım alfa. Bura beta ise yöndeş açılardan beta. Bir doğru üzerinde ilerliyor çünkü, buna dikkat. Bu açı teta ise yöndeşlikten burada teta'dır. Şimdi yorum yapa yapa gidelim. Neresi AB 16, BC 16. Şimdi BB üstüne 4 birim ilerlediyse C de C üstüne 4 birim ilerler. Her nokta sağa 4 gider. Yani şöyle A'da A üstüne de 4 gider. Şimdi BC'nin tamamı 16. Bak BC'nin 16, 4'ü burada, 12'si burada diyorum. Tamam. Yöndeş açılardan burada beta'dır zaten. Bak şu üçgenle şu en büyük üçgenin benzerliğini konuşacağız biz seninle. Mesela şuraya x diyelim. Küçük üçgende beta'nın karşısı 12. Büyük üçgende beta'nın karşısı 4 artı 12'den 16. Küçük üçgende teta'nın karşısı x. Büyük üçgende teta'nın karşısı 6. 6'ya 4, 2'ye böl 3, 2'ye böl 8, 4'e böl 3, 4'e böl 2. 2x 9'dan x 9 bölü 2. 9'un yarısı 4,5. Şu uzunluk ne çıktı? 4,5. Bu uzunluk ötelenip buraya gelmişti zaten. 6 idi. 4,5 aşağıdaysa kalan 1,5'u da istenilen uzunluk olarak bulunur. 1 Ceyhan. 2. Bir de bazen sezgisel çözüm de yapılabilir arkadaşlar. Tabii her zaman değil. Şimdi şöyle bir düşünüyorum. Nereye dikkat edeyim? Şu uzunluk ortadan bölünmüş. Şu uzunluk ortadan bölünmüş. Ezber değil. Bunu anlattık önceki testlerde. Şunu değiştir, böl dediğim, kes, çizdiğim zaman özür dilerim. Buraya buraya paralel olur. Neden? Bura bura. Bura bura ortadan bölünmüş. Burayı da ortadan bölünmüşse taban olur. Orta taban tabanın yarısıdır. Burası orta taban. O zaman tabanda 2x'tir. Tamam mı? Güzel. Şimdi şöyle düşünelim. Buraya A dersek burada A olur. Benzerlik A'nın kısa kolun kısa yola, uzun kolun uzun yola oranı denilebilir. A'nın A'ya oranı, pardon. A'nın 2x'e oranı 2A'nın bu üçünün toplamı x artı 12'ye oranı denir. A'lar gitti. İçler dışlardan 4x eşittir x artı 12. 3x 12'den x buradan 4 olarak bulunur. 2 Ceyhan.
Zaten bazı sorularda görünüyor. Bak dikkat et, ortadan ikiye bölünmüş. Burayı da uzattığım zaman muhteşem üçlü çıkar. Bura gelir. Farklı yorumlar yapabiliriz. Mesela ne gibi? Şurayı dik indirelim. Bura 90 45 45 oldu. Kök 2 ise bura 1, bura 1. Zaten ikizkenarda indirilen dikme iki eşit parça ayırır. Buraya ben m dersem burada m artı 1 olacak, öyle değil mi? Bura ne oldu? Bak bura ortadan bölünmüş. Burada ortadan bölünmüş. O zaman burası ne oldu? Orta taban. Tabanın yarısıdır. Orta taban 1 ise tabanın 2 katıdır. Yani 2'dir. 3 Adana. 4. Hemen orta tabanı çiz ya. Güzel. Nereden biliyorum? Hatta orta taban değil, ezber. Şöyle yapalım. Bu kenarın tamamı 8 kök 3'tür. Ortası şurası olsun. Bu kenarın ortasına bu kenarın ortasını birleştirdim mi 4 kök 3. Burada 4 kök 3 olacak. 1 kök 3 burada, 3 kök 3 burada. O zaman paralel olduğunu kesin anladım. Burayı da burayı da ortadan bölüyor. Yöndeş açılardan paralelse 60 olur. Burası 120 olur. Burası ne oldu? Orta taban. Tabanın yarısı. Bunun yarısı 3 kök 3. Aa, ikizkenar çıktı, gördün mü? 120, 30, 30. Bunu da kural olarak zaten bilmen lazım. 120'nin karşısı nedir? 30'un karşısı neyse onun kök 3 katıdır. Yani 9 olarak bulunur. 4 Denizli. İkizkenarla ilgili özellik hemen gösteriyor kendini. Burayı uzatacaksın. Neden? Bakıyorum indirilen bir yükseklik aynı zamanda açıortay. Bu ikizkenarda olur. Ve aynı zamanda kenar ortaydır. İkizkenarsa şu parçada 7 olacak. Güzel. Bura ortadan bölünmüş. Burada ortadan bölünmüş. O zaman bu orta tabandır. Ve tabana paraleldir. Tabanın yarısıdır. Taban da 4'tür. X 7 artı 4'ten 11 olarak bulunur. 5 Denizli. Şimdi DEF, DFBC paralel. Bura bura paralel. O zaman benzerlik uygulanır arkadaşlar. Nasıl uygulanır? Şöyle diyelim. Buraya M diyelim. N diyelim. Ne diyelim? M'nin 6'ya oranı. Kısa kolun kısa yola. Uzun kolun uzun yol oranı. M artı N'nin 9 oranı. İçler dışlardan 9M eşittir 6M artı 6N. Bunu karşıya at. 3M eşittir 6N. 3N sadeleştirdim mi M eşittir 2N. M'nin yerine ben hemen getirir 2N'yi yazarım. Olay biter. Çünkü bir de sol tarafta benzerlik var. 2N'nin 4'e oranı. Ne oldu? 3N'nin x oranına eşittir. Bu bunu götürür. 2x eşittir 12. X 6 olarak bulunur. 6 Bursa.
Şöyle yapalım. A, E, F, K, L birer kare diyor. Yani şurası 90 derecedir mantığıyla gidebiliriz. Kalem yerine boyayla çiziyoruz. Hataya bak. Güzel. Şurada 90 derece. Şurada 90. 90. Bütün kenarları eşittir. O zaman şöyle göstereyim. Burada x. Burada x. Paralel olduğu için burada x. Tabii şurada x olduğunu söyleyebiliriz. BC 8'miş. Nere baba? Tamam, kare olduğunu belirttik. Sana ihtiyacım yok. BC. Buranın tamamı 8. AH 12. AH'nin tamamı 12. O zaman buraya ne kaldı? 12 eksi x. Bura x'ti çünkü. Bunu topladım mı 12 elde edeceğim ben. Peki güzel. Şimdi üçgenlerin benzerliği belli oldu. Neden? Neden? Hemen şöyle söyleyelim. A açısı diyelim. 90 A, B buradan A. Paralel olduğunu anladım. O zaman buraya da C dersem sallıyorum. Burada C olur. A artı B artı C'nin 180 olmasından buranın da B olduğunu görüyorum. Küçük üçgen. Şu üçgenle tam büyük üçgenin benzerliğinden ben burada yola çıkmak zorundayım. Küçük üçgende B'nin karşısındaki ne? X. Büyük üçgende B'nin karşısındaki 8. Sakın X deme. Tamamdır. Tamam. Küçük üçgende arkadaşlar benzer üçgenlerin yükseklikleri de benzerdir. Küçük üçgenin yüksekliği 12 eksi x. Büyük üçgenin yüksekliği 12. 12x eşittir 96 eksi 8x karşıya at. 20x eşittir 96. Direkt 4'te bölünüyor iki taraf diye 4'e bölme. Çünkü küsürlü ifadeler de var. 2 yine böl. 10x eşittir 48. Bak x 4,8 olarak bulunur. 7 Ceyhan. Bak bu güzel. Terse düşürebilir öğrenciyi. Terse düşürmesini severiz. Kendini dener. EF BC'ye paralel. EF nere baba? EF nerede baba? DC'ye paralel. Şuna paralel. Gerçi onlar zaten renkle göstermiş. Biz şimdi şey yapmayalım. Birini değiştiririz sadece. DF de rengini değiştirelim. DF de buna paralel. Siyahlar paralel, maviler, kırmızılar paralel. Şimdi şöyle düşün. Bak. 3'ün neye oranı 5'in neye oranına eşittir? Böyle bir yorum yapar. Harflendirebilirsin ama her zaman da harflendirmek istemiyorum. Şuraya 3K diyeyim. Bak. 3'ün 3K oranı 5'in 5K oranına eşittir. Aynı oranı sağlamak adına. Harfle verebilirsin. Yakalarsın yine aynı şeyi. Bir de bir üçgenin benzerliğinde şunu biz biliyorduk. Bunun bunu oranı neyse bunun bunu oranı da. 3'ün 2 oranı ise buraya da 3M'ye 2M diyebilirim. Neden? Bak parça böyle ayırmış. Bunu gördük şimdi. Başka ne var? Yine aynı. Bunun bunu oranı, bunun buna. Bakın şurası buraya paralelse oraya kadar olan kısımlarla ilgili oran vardır. Bunun buna oranı, bunun buna oranı eşittir. O işlem için de burayı açayım. Şöyle tam açalım bari. 3 artı 2'den 5'in x'e oranı eşittir. 3m'nin 2m'ye oranı. Bu gider. 3x eşittir 10. X buradan 10 bölü 3 olur. 8 Ceyhan.
9. Yukarıda verilenlere göre oran sorulmuş. Arkadaşlar orta taban zaten benzerlikte çok kullanılır. Bakın. Şöyle paralel ezbersiz. Bak, şu AD'ye bir paralel çekiyorum. Paralel. Zaten 3 şarttan ikisi sağlandı mı? Üçüncü vardır. Dikkat et. Şu ortadan bölünmüş olsun. Paralel bu doğrunun atıyorum buna paralel olduğunu biliyorsan bu da ortadan bölünmüştür. Ya da doğru yoktur ama ikisini de ortadan bölen bir nokta vardır. Bu kenarda bu kenarda bunları birleştirdim mi orta taban kendiliğinden oluşur. Paralel çektim mi? Buna paralel mi? Burada mecbur ortak bölecek. Şuraya dikkat edin. Bura ortadan bölmüş. Bunun buna paralel olduğunu daha şimdi söyledim şu tabana. O zaman bu da ortadan bölmeli. Bu da buna oynayacak. Tamam mı? Bu sağlandı. Başka ne gibi yorum yapabiliriz? Şimdi CD'nin şuralara AA diyelim. CD 2A'nın BD'ye 2 oranı 2'dir. Artı bu oranı buldum. AF'nin FD'ye oranını soracağız şimdi. Şimdi şöyle düşünelim. Burada orta taban değil midir arkadaşlar? Yani şuradan başlayalım. Şu üçgene dikkat et. BEK diyelim. BEK üçgeninde burası orta taban değil mi? Evet, çünkü burada ortadan bölünmüş burada. Tabanın yarısıdır. Buraya B dersen buraya 2B olacak. Şu üçgen ADC'de de burası orta taban. Tabanın yarısı taban. Yani şunun tamamı 4B olacak. Şu kısmı zaten B'ydi. Buraya 3B kalıyor. AF'nin FD oranı soruyordu. 3 bölü 1'den bu da 3'tür. Toplam oranlar toplamı 5 olur. 9 Ceyhan. Böyle yapalım. 10 diyelim. Doğrusal bir yol üzerinde aralarındaki uzaklık 9 metre olan 2 ve 3 metre yüksekliğindeki iki lamba direği ve bu direkler arasında boyları 1 metre olan iki çocuk şekilde gösterilmiştir. Şimdi şöyle yapalım. Kapatalım. Her iki lambanın falan falan EF kaçtır diyor. Bunları doğrusal olarak çizelim. Daha net anlaşılır. Doğrusaldan ziyade lambadan ziyade ziyadeyi niye bu kadar ziyade kullandım bilmiyorum. Devam. Hani çocuk şekli şu bu olmadan kolay olsun. Tamam. Çocuğun biri buradaydı. Tamam. Biri de burada. Çok güzel çizemesem de bu buraya eşit. Çocukların boyları birer metreydi. Buraya 3, buraya 2. Şimdi EF arası soruyor. F burası, E burası. Şimdi nasıl yapalım? Şunlara M dersem, M dersem. Şuraya K diyelim. Temel benzerlik teoremini kullanabilirsin burada. Bakın. M'nin 1'e oranı eşittir. Ne olacak? M artı K'nın 3 oranı. M artı K'nın 3 oranı. İçler dışlardan 3M eşittir M artı K. K yerine 2M yazabilirsin. Bak değişkenimiz azaldı. Dikkat et, bu orta taban değil mi? Uyanık olmaya çalışıyoruz. Evet, tabanın yarısı çünkü. O zaman ortadan bölünmüştür. Bura 2M ise burada 2M'dir.
Bakıyorum tabanın tamamı kaç çıktı? 2, 3, 4, 5, 6M. Zaten direkler arasındaki uzaklık 9 metreydi. 6M 9 ise M buradan 3 bölü 2 çıkar. Çocuklar arasının uzaklığı soruyor. Bu da 2M'dir. Yani 2 ile çarptım mı 3 senin aradığın cevap olur. 10 Bursa. Şekilde verilen ABC dik üçgeni biçimindeki kağıdın üzerine kırık bir cetvel BC'ye E ve H noktalarında dik olarak yerleştiriliyor. G, E, D, H noktaları cetvelin kenarları üzerindedir. G noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi olduğuna göre X kaçtır? Şöyle mavi alalım, görünür olsun. 10'dan 12'ye kadar burası 3 birim zaten. Şimdi G ağırlık merkezi ya. Bu zaman köşeden çıktığına göre kenar ortaydır. O zaman muhteşem üçlü çıkar. Bura, bura, buranın tamamını eşittir. Şimdilik yazmak istemiyorum. Şuraya ağırlık merkezi ise köşeye ne giderse kenara yarısı kadar gider. Bu da zaten cetvel şeye dikti. Doğruya BC'ye dikti verilmiş. O zaman buraya paraleldir. İlk önce bir benzerliği uygulayalım. Başka verilen değer var mı ona bakalım. 2A'nın 3'ü oranı 3A'nın B diyelim buraya oranını eşittir. Kısa kolun kısa yola, uzun kolun uzun yolu oranı. Bu bunu götürür. İçler dışlardan 2B eşittir 9. B 9 bölü 2. B 9 bölü 2. Burayı ortadan bölmüş. Tabana paralelse burayı da ortadan böler ve bu orta taban olur. Taban yani x bunun 2 katıdır. 9'un yarısı 2 ile çarpıldı mı 9'u verir arkadaşlar. 11'i de Bursa olarak buluyoruz. İşlem hatası mı yaptık arkadaşlar? 2A'nın 3'ü 3A'nın B oranı. Tamam. İşlemi bir daha yaparız. Üşenmeyeceğiz. Hata yaptık demeyeceğiz. Güzel. Evet, hata yaparsan böyle olur. 10'dan 12'ye kadar 3 birim mi gider? 2 birim gider. Ağırlık merkezi 2A'ya A demiştik. Güzel. B diyelim. 2A'nın 2 oranı 3A'nın B oranı. Bu bunu götürür. Bu bunu götürür. B buradan 3 çıkar. Orta taban olduğunu anlatmıştık paralellikten dolayı. 3 ise taban 6 çıkar. Gördük mü? Bakın hatamızı düzelttik. 11 Denizli. Bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.